Adana Demirspor Süper Lig'de birinciliğe çıktı. Demir Token %100 yükseldi. Adana Demirspor Antalyaspor'la gerçekleştirdiği karşılaşmayı 3-0 galibiyetle tamamlayarak Süper Lig'de birinciliğe yerleşti ve hemen ardından Demir Token %100 yükseliş yaşadı. Bu akşam saat 20'de gerçekleşen Antalyaspor Adana Demirspor karşılaşması 3-0'lık Adana Demirspor'un galibiyetiyle sonuçlandı. Galibiyetin ardından Adana Demirspor Süper Lig sıralamasında Galatasaray'ın önüne geçerek birinciliğe yerleşti. Puan durumu açısından Galatasaray'la aynı durumda olmasına rağmen Antalyaspor'a karşı alınan galibiyetin ardından tabloda birinci sırada yer alan Adana Demirspor'un aldığı birincilik takımın fan token'ı olan Demir'in fiyatını etkiledi. Demir galibiyetin hemen ardından Bitexen borsasında %100'den fazla yükselerek gelişmeyi fiyatladı.